Merhaba arkadaşlar. Bugün size TYT Coğrafya soru tahmini yapacağım. 5 tane soru yazdım 2022 yılı coğrafya için. Umarım hepsinin benzeri çıkar. Malumunuz uzun yorucu bir yıldı. Artık finale doğru geldiniz. Umarım emeklerinizin de karşılığını alırsınız. İyi dileklerimi de ilettikten sonra sorulara geçiyorum. Şimdi ilk sorumuz diyor ki haritada bazı noktalar işaretlenmiştir. Verilen noktaların hangilerinde tropikal fırtınaların görülme olasılığı daha yüksektir? Şimdi verilen noktalara bakalım. İlki nerede? Kuzey Amerika'da, daha doğrusu Kuzey Amerika, Orta Amerika'nın birleşimi gibi bir yer. Meksika Körfezi civarında verilmiş bir numara. 2 numara neresi? Baltık Körfezi'nin olduğu yer. 3 numara Kuzey Afrika. 4 numara Güneydoğu Asya Adaları diye tabir ettiğimiz alan, Endonezya ve Malezya'nın olduğu alan. 5 numara ise Sibirya tarafları. Şimdi tropikal fırtınalar bir kere nerede görülür? Şurada özellikle Meksika Körfezi civarında çok şiddetli kasırgalar, saatte hızları 150-200 kilometreyi bulan fırtınalar meydana geliyor. Kuzey Afrika çöl bölgesi. Burada tropikal fırtına görülmez. Tropikal fırtınalar orta kuşakta da görülmez. O yüzden 2 numarayı da eliyoruz. 5 numaradaki soğuk kuşağı da eliyoruz. Ama Endonezya deyince aklımıza fırtına gelecek. Efendime söyleyeyim, deprem gelecek, tsunami gelecek. Yani çığ dışında her türlü sel, taşkın, doğal felaket Endonezya civarında oluyor. Bir numarada yine çok şiddetli kasırgalar oluyor dedik. O yüzden cevabımız ne olacak? 1 ve 4 hangi şık oluyor? D şıkkı oluyor. Onun dışında arkadaşlar size sel ve taşkını sorarsa şurada Bangladeş'i verir. Kesinlikle bunu unutmuyoruz. Sel ve taşkın da genel olarak hani daha önce soruldu ama bir daha sorulursa aklınızda bulunsun. İlk sorumuz böyleydi. İlk sorumuzu geçiyoruz. Hemen ikinci sorumuzu açacağız. İkinci sorumuzda Akdeniz iklimi ile alakalı soruda diyor ki yaşadığımız yerde yazlar sıcak ve kurak iken kışlar nasılmış? Ilık ve yağışlı. Topraklarımız çoğunlukla kırmızı renkli. Akdeniz'in kırmızı renkli toprağına biz ne diyorduk? Terra rossa.
Ve zeytin ağaçlarının kültürümüzde çok önemli bir yeri vardır. Bakın zeytin ağaçları da hangi iklimin karakteristik bitkisi? Akdeniz ikliminin. Diyen bir kişi aşağıdaki ülkelerden hangisinde yaşıyor olamaz? Şimdi Akdeniz kenarında zaten Akdeniz iklimi görülür. Dünyada Akdeniz ikliminin görüldüğü alanlar az önceki sorudaki harita üzerinden bakalım. Şimdi Akdeniz iklimi deyince bir kere Akdeniz çevresini bilecek miyiz? Bileceğiz. Geldiniz buradan hop nereye geldiniz? Amerika'ya. Amerika'nın batısına, Kaliforniya tarafına etti mi iki? Yetmedi buradan dümdüz aşağı in. Geldin Güney Afrika Kap'a. Ondan sonra hop bir sağa baktın. Bir de ne yaptın? Sola baktın. Bunların hepsinde ne görülüyor? Akdeniz iklimi görülüyor. Hangi ülkeler var burada? ABD, Şili, efendime söyleyeyim Avustralya, ondan sonra Türkiye, Yunanistan, İtalya, Fransa, İspanya, yer yer Fas, Tunus, Cezayir gibi ülkelerde de Akdeniz iklimi görülüyor. Fakat şıklara bir daha bakacak olursak, sorumuza dönecek olursak, İtalya var dedik. Fransa var dedik. İspanya keza var. Şili hatırlayın var. Ama İngiltere nerede? Tekrar dönüyorum haritaya. İngiltere şu alanda. Peki bu alanda hangi iklim görülüyor? Ilıman okyanusal iklim. O zaman İngiltere'nin olduğu yerde ne görülmez? Akdeniz iklimi görülmez. Dolayısıyla yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlı değildir. Ilıman okyanusal iklimde her mevsim yağışlıdır diyoruz ve ikinci sorumuzu da geçiyoruz. Üçüncü sorumuz nüfus ile alakalı. Nüfus ve ekonominin biraz birleştiği bir soru gibi düşünün. Hizmet sektöründe çalışan nüfus oranının fazla olduğu bir ülke için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Bizim kaç tane sektörümüz var? 3 değil mi? Hani temelde. Bir, ne diyorduk? Tarım. İkiye ne diyorduk? Sanayi. Efendime söyleyeyim. 3'te ne oldu? Hizmet. Şimdi eğer ki bir yerde tarımda çalışanların oranı fazlaysa ülke ne oluyordu? Geri kalmış. Hizmette çalışanların oranı fazlaysa ülke nedir? Gelişmiş. Bize soruda ne diyor? Hizmet sektöründe çalışan nüfus oranının fazla olduğu diyor. Şimdi o zaman gelişmiş bir ülke arayacağız. Bir ülke gelişmiş ya da gelişmemiş olabilir. Yeraltı kaynakları hakkında bir bilgimiz olabilir mi? Misal Japonya çok gelişmiş bir ülke. Yeraltı kaynakları bakımından fakir ya da İsveç. Pardon İsviçre. Ama Nijerya fakir bir ülke, yeraltı kaynakları bakımından zengin. Demek ki böyle bir yorum yok elimizde. Enerji konusunda dışa bağımlı. Böyle bir bilgi elimizde olabilir mi? Bu da olamaz. Misal Japonya enerji konusunda dışa bağımlı. Hatta şu an mevcut süren durumda mesela bütün Avrupa'nın Rus gazına bağımlı olduğunu görüyoruz. Ukrayna-Rusya savaşında. Demek ki gelişmiş bir ülke enerji konusunda dışa bağımlı bir ülke de olabilir. Ama aynı zamanda Moğolistan geri kalmış bir ülke, o da dışa bağımlı. Yani böyle bir yorum da yapamıyoruz. Gelişmiş ülkelerde genel olarak makineli tarım yapıldığı için tarımda elde edilen gelir nedir? Yüksektir, düşük olamaz. Ondan sonra ortalama yaşam süresi gelişmiş ülkelerde kısa değil, uzundur. Bu da olamaz ama bir insan hizmet sektöründe çalışıyorsa nedir? Niteliklidir. Demek ki nitelikli iş gücü oranı nedir? Yüksektir diyebiliriz. Bunun da cevabı Denizli oldu. Geçiyorum bir sonraki soruya. Bir sonraki sorumuz Türkiye'den geliyor. Türkiye'de dağların büyük bir kısmı kıvrım yapıda. Dağlarımız hangi yapıda oluyordu? Kıvrım ve kırık olmak üzere iki yapıda ve üçüncü zamanda oluşmuştur. Türkiye genç bir ülke, üçüncü zamanda oluşmuş diyen bir öğretmen. Öğrencilerden bu dağlara örnek vermelerini istiyor. Şimdi öğrencilerimizden Büşra Küre Dağları, Zeynep Kaz diyor, Berfin Yıldız diyor, Seher Nur diyor, Fidan Bingöl Dağları diyor, Gülizar Aydın Dağları ve Beyza Erciyes Dağları, Erciyes Dağı diyor. Öğrencilerden hangilerinin verdiği cevaplar doğrudur? Şimdi biz hem 3. zamanda oluşmuş bir dağ arayacağız hem de nasıl bir dağ arayacağız? Kıvrım dağ. Şimdi küre dağları 3. zaman ve nedir? Kıvrım. Kıvrım dağlarımızın yapısı neydi? Hatırlayın. Antiklinal, senklinal. AS. Kaz Dağları 3. zaman ama kıvrım değil kırıktır. Kırık yapısı nasıldı? Hatırlayın. Horst, Graben. Yıldız Dağları birinci zamanda oluşmuştur. Ve nedir? Kıvrım dağıdır. Nur Dağları üçüncü zaman ama nedir? Kırık dağlar sınıfına girer. Bingöl Dağları üçüncü zaman kıvrım. Aydın Dağları üçüncü zaman ve hangi yapıdadır? Kırık yapıdadır. Erciyes Dağı ise nedir? Volkanik bir dağdır. O yüzden ne oldu? İki tane doğru cevabımız oldu. Doğru cevap verenlerin ilki Büşra'ydı. İkinci ise Fidan'dı. Arkadaşlar Türkiye'de Ege bölgesinde yer alan dağlar kırık yapıdadır. Kaz, Madra, Yunt, Aydın, Boz Dağları ve Menteşe Dağları. Bunun dışında Hatay'daki Nur Dağları yine nedir? Kırık yapıdadır. Bu da önemli bir bilgi. Unutmayın diyorum ve son sorumuza geçiyorum.
Son sorumuz ise topraktan geliyor arkadaşlar. Toprak türlerinden hangisinin yukarıda özelliği verilmemiştir? Ekvatoral iklim bölgesinde yağmur ormanları altında oluşan toprak neydi? Laterit. Laterit arkadaşlar aşırı yıkanıyor. Yoğun bir bitki örtüsü olmasına rağmen çok aşırı yıkandığı için humus oranı azdır. Bunu da unutmayalım. Humus oranının az olduğunu bilelim. A şıkkını eledik. Akarsuların taşıyıp biriktirmesiyle delta ovalarında oluşan toprak nedir? Alüvyal toprak. Taşınmış bir topraktır. Alüvyal topraklar arkadaşlar azonal topraklar içerisinde verimi en yüksek topraktır. Akdeniz ikliminin etkili olduğu kalkerli arazi üzerinde oluşan ve demir oksitlenmeden dolayı rengi kırmızı olan toprağımız Terra Rossa'dır. Terra Rossa'yı da eledik. Sert karasal iklim bölgelerinde çayır bitki örtüsü altında oluşan toprağımız nedir? Bu da dostlarım çernezyum topraklardır ki kendisi zonal topraklar içerisinde en verimlidir. Erzurum, Kars, Ardahan bölgesinde görülür Türkiye'de. Humus oranı çok yüksek olduğu için arkadaşlar renkleri karadır, siyaha yakındır. Podzol topraklar ise arkadaşlar soğuk ve nemli iklim bölge toprağıdır. Bunlar nerede görülüyor arkadaşlar? Örnek olarak sert karasal iklim bölgelerinde tayga ormanları altında oluşan topraklar. Sorularımız bunlar. Umarım anlaşılmıştır. Umarım benzeri çıkar. Sınava çok az kaldı. Sınavda hepinize başarılar diliyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Kendinize de çok iyi davranın.